Merhabalar, bugün sizlerle mükemmel bir profiterol yapacağız. Şimdi ilk olarak pate a choux hamuruyla başlıyoruz. 100 milim su, 60 gram tereyağı, 100 gram un. Ocağın üzerine tenceremizi alıyoruz. Suyumuzu ve yağımızı koyuyoruz. Kaynayana kadar pişiriyoruz. Kaynadıktan sonra unumuzu ekliyoruz. Aman diyeyim, tencereyi sıkı tutun. İyice kavurmanız gerekiyor un kokusu çıkana kadar. Hamurumuz piştikten sonra soğuması için kenara almamız gerekiyor. Soğuduktan sonra şöyle bir tel çırpıcıyla çırpıyorum ve toplamda 2 adet yumurta ekliyorum. Yumurtaları tek tek eklemeniz gerekiyor hamurun kıvamının oluşması için ve en son kıvam bu şekilde olması gerekiyor. Daha sonra tatlı kaşığı yardımıyla tepsiye aralıklı bir şekilde böyle diziyorum. Üzerinde düzeltiyorum. 180 derecede 30 dakika pişirmeniz yeterli. Şimdi ise çok güzel bir pastacı kreması yapıyoruz. Öncelikle 300 milim süt, yani 1,5 su bardağı, 40 gram şeker, 3 yemek kaşığı kadar, 2 yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı 15 gram un, yani 1 yemek kaşığı kadar da 10 gram nişasta, 1 yemek kaşığı yani 10 gram tereyağı, 1 paket şekerli vanilya. Tenceremize öncelikle sütümüzü alıyoruz. İçerisine şekerimizin bir kısmını koyuyoruz. Kalan kısmını da yumurta sarılarıyla çırpıyoruz rengi dönene kadar. Ben bir parça çok az sıcak su ekledim, şeker çözünsün diye. Katılarımızı ekliyoruz şimdi içerisine, unu ve nişastayı ve çırpmaya devam ediyorum. Vanilyamızı da ekledik. İyice karıştırdık. Şimdi eşitlemek için sıvımızdan içerisine ekliyoruz. Sütümüzün içerisine karışımımızı ekleyip kaynatıp en sonunda tereyağını ekleyip bağlayıp kapatıyoruz. Şimdi ise çikolata sosumuzdayız. 400 milim süt, 3 yemek kaşığı kadar şeker, 2 yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı nişasta, 100 gram sütlü çikolata, isterseniz bitter kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı gerekiyor. Katılarımızı önce tencerede bir güzel karıştırıyorum. İçerisine sütümüzü ekliyorum ve ocağın altını açıyorum. Güzelce kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra çikolatamızı ve tereyağını ekleyip bağlıyoruz ve kapatıyoruz. Pişen pate a choux hamurlarımızı kesiyoruz veya bir delik açabilirsiniz. İçerisine sıkma torbasıyla krema sıkıyoruz ve çikolata sosuyla servis ediyoruz. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olup yorum yapıp beğenirseniz çok seviniriz. Teşekkür ederiz.